Aslına bakarsanız yeni diyorum ama hem eski hem yeni düello. Yaşanan maalesef talihsiz sakatlıktan dolayı yani Sedat'ın yarım bıraktığı bir mücadele vardı. Çünkü devam edememişti. Üçünüzle konuşmak istiyorum. İki hafta öncesinden yarım kalan bir erkekler düellosunda Sedat Batuhan mücadelesinde skor iki sıfır iken durmak durumunda kaldık. Ve e, Mehmet finalin adıydı. Biz burada Mehmet'in rakibini arıyoruz. Kim Survivor iki bin yirmi beşe devam edecek onu merak ediyoruz ama tabii e, uzun bir süredir konuşamadığımız Sedat'la başlamak istiyorum. Öncelikle çok geçmiş olsun. Belli bir süre geride kaldı. E, yani yaşanan sakatlık Survivor'da maalesef kolay iyileşmiyor.
Teşekkür ediyorum. Ee, bu yaşıma kadar ilk defa bir yırtık yaşadım bir kere. Hiç hayatım boyunca yaşamamıştım. Ne olduğunu da bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Ama e, sevgili Erman Hoca ve Berkay ekibiyle beraber fizyoterapiyle çok ciddi stretchingler yaparak kontrollü bir şekilde. Onlar bir verdi ders, ben üç yaptım. Onlar üç verdi, ben beş yaptım. Kendimi iyi hazırladım. Bir kere mental olarak çok iyi hazırladım. Kendimle konuştum. Ee, vücudumla konuştum. Yani beynimden ayak tırnaklarıma kadar bütün hücrelerime ne olacağını, ne yapacağımı anlattım ve bu benim için geri dönüş ve yeni bir başlangıç olarak e, düşünüyorum. Bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. E, güzel mücadele olacak. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buradan oyunu çevirmek için elimden gelen her şeyi yapı, yapacağıma inanıyorum.